Evet arkadaşlar, bu kabuk altı kestane aşımız. Bu tarafta da kakma diye tabir ettiğimiz kestane aşımızı yaptık. Şöyle kalem boyu yaklaşık 10 santim civarında 2 adet göz bıraktık. Burada da aynı şekilde. Bunlarda da kabuk altı yaptık. Bu şekilde. Bu da bu şekilde. Kakmanın bu tarafına da kabuk altı yaptım. 2 ya da 3 göz şeklinde kalemleri bıraktık. Evet, aşılarımızı da bağladık. Şöyle muzdan yapılmış liflerle. Daha sonra bunlar çürüyor kendiliğinden. Şimdi üzerine streçle saracağız. Ardından uç kısımlarına da tutkal süreceğiz. Devam edelim. Evet, aşımızın son hali. Streçle sardık. Ayrıca üst kısımlarından sıvı kaybı olup kurumaması için tutkalla izole ettik orayı. Aşımızın son hali bu şekilde. Umarız tutar.